Canlarım benim selamlar. A Y T Matematik Soru Bankamızın çözümlerinde geldik. İkinci dereceden denklemler temel tanım testi yedinin çözümlerine hemen birinci sorumuzla vakit kaybetmeden başlayalım bakalım. Şimdi ne diyormuş sorumuz bize? Aşağıda üzerinde kartlar, aşağıdaki kartların üzerinde ikinci dereceden denklemler ve çözüm kümeleri gösterilmiştir. Buna göre A artı B artı C artı D toplamının değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Çözüm kümesi eksi bir olan bir ikinci dereceden denklemde çift kat kök vardır. Yani çakışık kök vardır. Yani bu eksi birden iki tane kök olduğu anlamına gelir. Bu bir tam kare ifadedir. Yani bunun x artı birin parantez karesi şeklinde yazılması lazım. Çünkü ikinci dereceden denklemlerde çözüm kümesi tek elemanlıysa biz ona deltası sıfıra eşit olan çift kat yani çakışık köke sahip bir ikinci dereceden denklem diyorduk. E bunu açtığımız zaman da x kare artı iki x artı bir gelir. E o zaman A dediğim iki, B dediğim bir. O zaman A artı B üç. Bak bitti. Buraya bakalım. Çözüm kümesi eksi iki ve dört olan ikinci dereceden denklemde hemen T'yi bulalım. T ve Ç'den gidiyorduk ya. T kökler toplamı dört eksi ikiden iki. Ç'de kökler çarpımı dört çarpı eksi ikiden eksi sekiz. O zaman bu denklem nasıl yazılıyordu? X kare eksi Tx artı Ç eşittir sıfır diyorduk. E o zaman C dediğim eksi ikiymiş, D dediğim eksi sekizmiş. Toplamları da eksi onmuş. Eksi on ile üçü toplarsak eksi yedi ile doğru cevabımız B şıkkı olacak. Tamam. Biri çok e, rahat bir şekilde halletmiş bulunuyoruz ve ikinci soruyla devam ediyoruz. Haydi bakalım. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre kökleri x bir artı iki ve x iki artı iki olan bu denklemin e, denklemden e, yola çıkarak A artı B toplamını bulunuz diyor. Ne oluyor lan orada, bir şey olmuş. Evet. Ne yapacağız şimdi? Şimdi diyeceğiz ki arkadaşlar, denkleminin kökleri x bir ve x iki ise eğer buradan kökler toplamı ve kökler çarpımını yazabiliriz. x bir artı x iki eksi b bölü a'dan iki, x bir çarpı x iki de e, c bölü a'dan yine iki yapar. Tamam. Burada hemfikiriz. Güzel. Şimdi aşağıdaki denklemin kökleri de x bir artı iki ve x iki artı ikiymiş. Peki aşağıdaki denklemin kökler toplamını yazsak x bir artı iki artı x iki artı ikidir değil mi aşağıdaki denklemin kökler toplamı? E bu da neye eşittir? Bak bu bir kökü. Bu da bir kökü. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan a bölü iki yapar. E bak burada x bir artı x iki var zaten. Onun cevabı iki. iki de burada dört, iki de burada altı. Yani a bölü iki neye eşitmiş? altıya. İçler dışlar yapınca a neye eşit olur? on ikiye. Güzel, a'yı bulduk. Şimdi aşağıdaki denklemin köklerinin çarpımı şu. x bir artı iki çarpı x iki artı iki. Aşağıdaki denklemin kökler çarpımı. İçeri dağıtırsam x bir x iki artı iki x bir artı iki x iki artı iki kere ikiden dört.
Tamam mı? Şimdi burası kökler çarpımı. Ama, ama neyin kökler çarpımı? Yukarıdaki başlangıçtaki denklemin kökler çarpımı. Yani iki. Şura iki. Burası da iki tane x bir artı x iki. x bir artı x iki iki olduğuna göre burada dört. E yanında bir tane daha dört var. Burası da ne geldi? on geldi. E, şimdi bu bir kökü. Bu da bir kökü. O zaman aşağıdaki denklemin kökler çarpımını yazacağım. B bölü iki. Yani on eşittir B bölü iki yapar. İçler dışlar yaparsak B de yirmi yapar. Demek ki B yirmiymiş, A da on ikiymiş. Toplamları otuz iki olur. E şıkkını işaretleriz. Tamam mıdır? Bunu da halletmiş bulunuyoruz ve üçüncü soruyla devam ediyoruz. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre iki x bir artı bir ve iki x iki artı bir olan ikinci dereceden denklem hangisidir? Kökleri bu olan denklemi soruyor. Bak şimdi. Şöyle yapacağız. Yukarıdaki denklemin arkadaşlar kökler, e, köklerinin toplamı yani x bir artı x iki eksi b bölü a'dan iki bölü iki bir mi? Yukarıdaki denklemin kökler çarpımı da c bölü a'dan eksi bir bölü iki mi? Tamam, bunlar kenarda dursun. Şimdi bizim bir ikinci dereceden denklemi yazmak için hangi e, yöntemlerimiz vardı? Birinci yöntem şuydu. İkinci dereceden denklemin e, köklerinin toplamını ya da köklerinin çarpımını ya da derken hem kökler toplamını hem kökler çarpımını bulacağız. Ondan sonra x kare eksi tx artı c yapacaktık. Ya böyleydi ya da nasıldı? Ee, köklerini bulacaktık. X eksi x bir, x eksi x iki yapacaktık. Hatırlıyor musun? Derste bunu konuşmuştuk. Şimdi burada kökler toplamından gitmek daha mantıklı. Çünkü kökleri direktman bulamayız. Ortada bir şey yok. O zaman şöyle yapalım. Benim bulacağım denklemini aradığım yeni denklemin kökler toplamı iki t'si yani t diyelim oraya. T eşittir iki tane x bir artı bir artı iki tane x iki artı bir. Yeni denklem bu. Yeni denklemin kökler toplamı bu. O zaman bu da iki parantezinde x bir artı x iki olur. iki parantezinde x bir artı x iki. bir artı birden iki. E, x bir artı x ikinin bir olduğunu biliyoruz. Yani şuraya bir yazacağız. iki artı ikiden dört. Yani yeni denklemimizin kökler toplamı dörtmüş. O zaman yeni denklemimiz şöyle başlayacak. X kare eksi tx yani eksi dört x. Bak cevap B değil. Cevap A değil. Cevap e, E değil. Cevap D de değil. Cevap direktman C şık. Gördünüz mü? Eksi dört x ile başlayan bir tane var. Peki hocam mesela bu da eksi dört x ile başlasaydı x kare eksi dört x artı on bir eşit sıfır olsaydı E şıkkı. İkisi de eksi dört x. O zaman da Ç'ye yani kökler çarpımına gidecekti. Ç'ye de bakalım. iki x bir artı bir, iki x bir artı bir çarpı iki x iki artı bir.
Dağıtalım şimdi. Bununla bunu çarpalım. dört tane x bir x iki yaptı. Bununla bunu çarpalım. iki x iki, iki x bir, bir de iki, bir çarpı birden bir geliyor. Tamam mı? Şimdi kökler çarpımı. Kökler çarpımı, daha doğrusu kökler çarpımı derken şu da aslında bu da kökler çarpımı. Şurası da kökler çarpımı. Ama bu yeni denklemin kökler çarpımı. Eski denklemin kökler çarpımı x bir çarpı x iki. Ona eksi bir bölü iki bulmuştuk. O zaman burası dört çarpı eksi bir bölü iki. Tamam mı? Artı burası da iki tane kökler toplamı. E, kökler toplamı birdi. iki katı iki. Yanında da bir var. Bunlar gitti şöyle. Burada iki oldu. Eksi iki. Eksi iki de artı iki ile gitti. Burada sadece ne kaldı? bir. Demek ki x kare eksi tx artı ç'miz de birmiş, eşit sıfır. İşte E şıkkı böyle bile olsa siz A şurada bir olanı işaretleyeceksiniz. Cevabımız C şıkkı olacak. Tamam mıdır? Güzel. üçü de hallettik. dört ile devam ediyorum. Bak diyor ki kökleri x bir ve x iki olan ikinci dereceden bir denklemin kökleri arasında şöyle aşağıdaki gibi bağıntı varmış. Nasıl bir bağıntı varmış? Aa, böyle bir bağıntı varmış. Buna göre bu denklem aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar ikinci dereceden denklemi oluşturabilmek için t ve ç, yani kökler toplamı ve kökler çarpımı lazım. Tamam mı? Bak bunu unutmayın her zaman. Kökler toplamı ve kökler çarpımı lazım bize. Şimdi kökler toplamına t diyelim. x bir artı x ikiye t diyelim. Kökler çarpımına, yani x bir çarpı x ikiye de ç diyelim. O zaman bak burada iki ç var. iki ç artı yanında da bir tane t var. Bu da t. iki ç artı t onmuş. Aşağı bakayım. Burada da üç ç var. üç tane ç. Bak burası eksi iki parantezinde x bir artı x iki demek aslında. Yani burada eksi iki t var. Eşittir bire. Şimdi t'yi ç'yi bulalım. Nasıl bulalım? Yukarıyı iki ile çarpalım ve taraf tarafa toplayalım. dört ç, üç ç daha yedi ç gelir. E, iki t ile eksi iki t gider. yirmi bir daha yirmi bir gelir. yedi ç yirmi bir ise ç buradan üçtür. Ç yerine üç yazarsam şurada dokuz. Karşı tarafa attım eksi sekiz olur. Eksi iki t eşittir eksi sekiz olursa t de buradan dört gelir. Bak t dört geldi. Ç de üç geldi. O zaman denklemimiz x kare eksi tx artı ç eşittir sıfır oldu ve C şıkkını işaretledik. Tamam. Çok iyi. Hadi bakalım. Rasyonel katsayılı denklemin köklerinden biri üç eksi iki kök iki ise a artı b toplamı kaçtır? Derste konuşmuştuk. Rasyonel katsayılı bir ikinci dereceden denklemde kökler eşlenikti arkadaşlar. Yani bir kökümüz x birimiz üç eksi iki kök iki ise diğer kökümüz yani x ikimiz de üç artı iki kök iki olmak zorundaydı. Tamam mı? Tamam mı? Şimdi bunları taraf tarafa toplarsam kökler toplamını, çarparsam da çarpımı bulurum. Topladığım zaman x bir artı x iki zaten eksi iki kök iki ile artı iki kök iki gider, altı olur üç artı üçten. E, kökler çarpımında da iki kare farkını kullanın bakın.
A eksi B çarpı A artı B. A kare dokuz eksi B kare de e, kök iki kök ikinin karesi yani sekiz. dokuz eksi sekizden bir geldi. Bak kökler çarpımı bir geldi. Kökler toplamı altı geldi. Kökler toplamı sorudan eksi A bölü bir. Bu altıya eşitse A eşittir eksi altı. Kökler çarpımı da B bölü bir. E, B de direkt zaten bire eşit. B birmiş, A eksi altıymış. Toplamları eksi beş, doğru cevabımız B şıkkı olur. Rasyonel katsayılı bir ikinci dereceden denklemde kökler eşleniktir. Unutmayın. Tamam mı canlarım? Peki. E, denkleminin kökleri x bir eksi ikidir. Denklemi, e, kökleri bu olan ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar e, yine t'yi ve ç'yi bulacağız. Önce t'yi bulalım. Kökler toplamı. X bir bölü x iki artı x iki bölü x bir. Bak e, soruda verilen denklemin köklerini x bir x iki vermiş. İsterseniz yazın, kenarda dursun. İlla ki kullanacaksınız. Kökler toplamı üç. Kökler çarpımı da c bölü a'dan eksi üç mü? Tamam. Şimdi bak bizim yeni denklemin kökü iki kökü bu olduğu için yeni denklemin kökler toplamı bu. Şimdi burada payda eşitleyelim. Burayı x bir ile genişletelim. Burayı da x iki ile genişletelim. Yukarısı ne olur? x birin karesi artı x ikinin karesi olur. Aşağısı ne olur? x bir çarpı x iki olur. Şimdi köklerin kareleri toplamını nasıl buluyorduk? Kökler toplamının karesini alıyorduk. x bir artı x iki üçe eşit ya. Her iki tarafın karesini alıyorum. Birincinin karesi çarpımlarının iki katı iki x bir x iki. İkincinin karesi de x ikinin karesi, üçün karesi de dokuz. Şimdi x bir çarpı x iki eksi üç. iki katı eksi altı. Burası eksi altı. Karşı tarafa artı altı diye geçer. Yani şu ikisinin toplamı yani x bir kare artı x iki kare dokuz artı altıdan on beş olur. Yani şu arkadaşımızın cevabı on beşmiş. Aşağı bakıyorum. Aşağıda x bir çarpı x iki bu da eksi üç. on beşi eksi üçe bölersen eksi beş. Yani bizim ee, denklemini yazmak istediğimiz ikinci dereceden denklemin t'si eksi beş. O zaman x kare eksi tx yani artı beş x ile başlayacak. Tamam mı? Şimdi beş x ile başlayan ne var? Bir tane var zaten. Doğru cevabımız A. Ama hocam Ç'yi de yapın bize. Tamam. Ç de şöyle. Kökümüzün bir tanesi x bir bölü x iki mi? Diğer kökümüz de x iki bölü x bir mi? E bunların çarpımı bana neyi verecek? Ç'yi verecek. Çarptığım zaman bu bununla gider. Bu da bununla gider. O direkt zaten hiçbir işlem yapmadan bir geldi. Demek ki x kare art, eks, e, eksi tx artı ç yani artı bir eşittir sıfır olacak. O da zaten gördüğünüz gibi A şıkkındaki cevaba denk gelmiş oluyor. Tamam mıdır?
Peki gel bakalım buraya şimdi. Ee, denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre kökleri x bir çarpı x iki ve x bir artı x iki olan ikinci dereceden denklem. Gayet basit. Kökler, yukarıdaki denklemin kökler çarpımı üç. Demek ki yeni denklemimizin bir kökü üç. Yukarıdaki de, pardon. Yukarıdaki denklemin kökler çarpımı beş bölü birden beş. Demek ki yeni denklemin bir kökü beş. Yukarıdaki denklemin kökler toplamı eksi b bölü a'dan üç. Demek ki yeni denklemin bir kökü de üç. O zaman bu yeni denklemimizin t'si üç artı beşten sekiz, ç'si de üç çarpı beşten on beş. O zaman x kare eksi tx artı ç eşittir sıfır deyip bitiriyoruz. Ee, doğru cevabımız B şıkkı olarak bulunacak. yedi numaralı soruda. Peki sekiz ile devam ediyoruz. Kökleri iki ve altı olan ikinci dereceden denklem aşağıdaki ise B değeri kaçtır diye soruyor. E, kökleri iki ve altı ise kökler toplamı eksi B bölü A ama bizde B bölü A. Niye? Çünkü bizde B eksi B olmuş. O zaman eksi B artı B olur. A'mız da A. Bu bizim kökler toplamımız yani sekiz. Kökler çarpımı da C bölü A. E, C bölü A'mız kaç? O da e, on iki. altı kere ikiden. Çok güzel. Şimdi A artı C elli iki. Ama biz B bölü A'yı bulduk. Buradan en, en baba ne yapabiliriz? B eşittir sekiz A yazabiliriz. Buradan da C eşittir on iki A yazabiliriz. Aha, C'nin on iki A olması müthiş. Çünkü C yerine burada on iki A yazarsanız bir A da burada on üç A yapar. on üç A eşittir elli iki yapar. Buradan da A eşittir dört yapar. A'mız dört ise bakın şuraya yazıyorum. A'mız dört ise dört kere sekizden B'miz de otuz iki olarak bulunmuş olacak. dokuz numarayla devam ediyorum. Şimdi diyor ki denkleminin köklerinin ikişer eksiğini kök kabul eden ikinci dereceden denklem buysa A artı B toplamı kaçtır? Yani diyor ki e, bu denklemin, yukarıdaki denklemin kökleri eğer x bir ile x iki ise bu denklemin köklerinin ikişer eksiği, yani x bir eksi ikiye x iki eksi iki aşağıdaki denklemin kökleri oluyor diyor. Tamam. A artı B toplamı. Şimdi yukarıdaki denklemin kökler toplamına bakalım. x bir artı x iki eşittir. Kaç gelir? Eksi b bölü a'dan iki. Şimdi aşağıdaki denklemin kökler toplamına bakalım. x bir eksi iki artı x iki eksi iki. Bunun cevabı ne gelecek? E, a bölü iki gelecek değil mi? A bölü iki. Şimdi şu ikisinin toplamı x bir artı x iki zaten iki. O iki ile, ha bunlar eksi ikiymiş. Evet. Bu iki ile bu eksi iki gider. Burada bir tane eksi iki kalır. İçler dışlar yaparsam a eşittir eksi dört olur. A'mız eksi dörtmüş. Güzel. Şimdi yukarıdaki denklemin, ya soruda verilen ilk denklemin kökler çarpımı ne? x bir çarpı x ikisi C bölü A, yani altı bölü birden altı. Yukarıdaki denk, e, aşağıdaki denklemin kökler çarpımı ne? x bir eksi iki çarpı x iki eksi iki. Tamam mı? Bu ne? Ee, bunun cevabı ne? C bölü A, yani B bölü iki. Buranın cevabı da B bölü iki. Çok güzel. Şimdi bunu içeri dağıtalım. x bir x iki Eksi iki x bir, eksi iki x iki, iki kere ikiden artı dört eşittir b bölü iki. Şimdi şurası kökler çarpımı, doğru mu? Şurası kökler çarpımı. Kökler, ya daha doğrusu ilk denklemin kökler çarpımı. Yani altı. Eksi, burası da eksi iki parantezinde x bir artı x iki diye yazılır. X bir artı x iki iki. Burası eksi dört yapıyor o zaman. Artı dört de yanında var. Eşittir b bölü iki. Eksi dört artı dört gidiyor. İçler dışlar yaparsam b'si on iki yapıyor. Bak b'si on iki. A'sı da eksi dört. Bize ne soruyor? A artı B toplamını soruyor. on iki eksi dörtten doğru cevabımız sekiz, yani D şıkkı olacak. dokuz numaralı soruda. Peki onla devam ediyorum. X kare eksi iki x artı üç denkleminin köklerinin ikişer katının kök kabul eden denklem buysa e, kökleri P ve Q olan ikinci dereceden denklem nedir diyor. Şimdi bir tane denklemimiz var. X kare eksi iki x artı üç eşittir sıfır. Bu denklemin kökleri x bir ve x iki olsun. Bir denklemimiz daha var. X kare eksi px artı q eşit sıfır. Bu denklemin kökleri de yukarıdaki denklemin köklerinin ikişer katı. Yani iki x bir ve iki x ikiymiş. Tamam. O zaman yukarıdaki denklemin kökler toplamı x bir artı x iki eksi b bölü a'dan iki. Aşağıdaki denklemin kökler toplamı iki x bir artı iki x iki eksi b bölü a'dan p. E, burası da iki parantezinde x bir artı x iki demek. X bir artı x iki iki olduğu için iki kere ikiden p'miz dört geldi. Tamam mı? Şimdi yukarıdaki denklemin kökler çarpımı x bir çarpı x iki. Yukarıdaki denklemin c bölü a'sı üç bölü birden üç. Aşağıdaki denklemin kökler çarpımı iki kere iki dört. dört çarpı x bir x iki. Aşağıdaki denklemin kökler çarpımı c bölü a'dan q bölü bir yani q. x bir çarpı x iki üç olduğuna göre dört kere üç, dört kere üçten q da on iki. O zaman soru bize diyor ki kökleri dört ve on iki olan ikinci dereceden denklemi yazınız diyor. Toplamları on altı yani t'si on altı. Çarpımları kırk sekiz yani ç'si de kırk sekiz. O zaman x kare eksi tx artı ç eşittir sıfırla olayı bitirdik. Cevap C şıkkı. Anlaştık mı? Çok güzel. Bunu da gayet professional bir şekilde hallettik. Peki geliyorum on birinci soruya. Denkleminin kökleri x ve x ikidir. Kökleri bir bölü x bir ve bir bölü x iki olan ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yukarıdaki denklemin kökler toplamını yazalım. x bir artı x iki eşittir eksi b bölü a'dan dört. Şimdi bana aşağıdaki denklemin de kökler toplamı lazım. Denklemi yazacağım ya. Aşağıdaki denklemin t'si. Yani kökler toplamı bir bölü x bir artı bir bölü x iki. Ee, burayı x iki ile burayı x bir ile genişletirsem yukarısı x iki artı x bir, aşağısı da x bir çarpı x iki.
x iki artı x bir zaten dört. x bir çarpı x iki diye yazalım. Yuk-, e, yukarıdaki denklemin kökler çarpımı x bir çarpı x iki. C bölü A'dan iki. Aşağısı da iki. dört bölü ikiden iki geldi. Yani yeni denklemimizin t'si ikiymiş. Çok güzel. Yeni denklemimizin ç'sine de bakalım. Bir kökü bir bölü x bir. Bir kökü de bir bölü x iki. Çarparsam bir bölü x bir çarpı x iki gelir. x bir çarpı x iki de iki olduğuna göre bir bölü iki. Yani yeni denklemimizin ç'si de bir bölü iki geldi. O zaman denklemini yazıyorum. X kare eksi tx yani x kare eksi iki x artı ç artı bir bölü iki eşittir sıfır. Arkadaşlar ikinci dereceden denklemlerde genellikle yani genel yazılış e, katsayıların e, tam sayı olması şeklindedir. Dolayısıyla şu bir bölü ikiyi götürebilmek için denklemi komple iki ile çarpıyorum. iki ile çarpınca iki x kare eksi dört x artı bir eşit sıfır geliyor. Bunu iki ile çarptım. Bunu iki ile çarptım. Bunu iki ile çarptım. Bu iki x kare oldu. Bu eksi dört x oldu. Bu da ikiler gitti bir oldu. Bu da hangi şıkta var? D'de var. Tamam. Peki. Son soru bitiriyorum on ikinci soruyla. Diyor ki A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kare eksi B kare yedi olduğuna göre kökleri A ve B olan ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi A kare eksi B kare yedi. Yani A eksi B çarpı A artı B eşittir yedi olacak. Şimdi yedi bir asal sayı. Dolayısıyla mecburen burası yedi olacak. Burası bir olacak. Tam tersi olmaz mı hocam? A eksi B yedi, A artı B bir. Ama doğal sayı diyor ya, farkları yedi olup da toplamları bir olan hani doğal sayı olmaz arkadaşlar. Doğal sayıysa toplamları farklarından büyük olacak yani. Değil mi? Hani mantıken ee, negatif de olamıyorlar. Çünkü mesela eksi bire eksi yedi deseniz iki doğal sayının toplamı negatif yapmaz. Mecburen böyle olacak. A artı B yedi, A eksi B bir. Bu da dörde üç sağlar değil mi bunu? Bu dört, bu üç olacak. Bu da dört, dörde üç, eksi, dört eksi üç bir, dört artı üç yedi. Demek ki A'mız dörtmüş, B'miz de üçmüş. Bize kökleri A ve B olan ikinci dereceden denklemi soruyor. T'si yedi, dört artı üçten. Ç'si de dört çarpı üçten on iki. O zaman x kare eksi tx artı ç eşittir sıfır diyeceğiz. Yani doğru cevabımız C şıkkı olacak. Ve bu soruyla beraber ikinci dereceden denklemler temel tanım testi yediyi de bitirmiş, noktalamış olacağız. Bundan sonraki dersimizde, bundan sonraki soru çözümümüzde ikinci dereceden denklemler temel tanım testi sekiz ile ikinci dereceden denklemlerin son temel tanım testini konuşacağız. Ve sonra bölüm bitirmelere, F için Anadolu'lara geçiyor olacağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.